Merhaba arkadaşlar. Bugün savaşta sayısız askerin neden akıl almaz zorluklarla karşılaştığını konuşacağız. Gelibolu'dan onların hikayelerini keşfedelim. bin dokuz yüz on beşte Gelibolu Savaşı insan dayanıklılığının korkunç bir sınavı oldu. Askerler acımasız topçu ateşine, aşırı hava koşullarına ve kıt kaynaklara göğüs gerdiler. Açlık karınlarını kemiriyordu ve hastalık yangın gibi yayılıyordu. Silah sesleri hiç susmuyordu, tehlikelerinin sürekli bir hatırlatıcısıydı. Ama tüm bu kaosun ortasında cesaret parlıyordu. Aralarında kırılmaz bağlar kurdular, arkadaşlıkta güç buldular. Evden gelen mektuplar en karanlık saatlerde moral veren can simitleriydi. Her gün hayatta kalmak için bir mücadeleydi, dirençlerinin bir kanıtıydı. Onların fedakarlıklarını hatırlıyoruz, akıl almaz olana dayanan insan ruhunun onuruna. Gelibolu Savaşı sadece orduların çatışması değildi, cesaret ve dayanıklılığın erime potasıydı. Asla unutma.